Evet, Eğrikum Merkez Camimizin ayakkabılık girişinden Evet, ön kıblede mihrap minber kürsümüz. Üçü bir arada. Duvarlarda ön tarafta kelime-i tevhid panoları kullanılmış ve duvarlarda A Ç seksen yedi, üzerine de halifeler. Ve camimizin bayan bölümü mahfil görmüş olduğunuz gibi. Evet. Evet, burada da müezzinliğimiz ve kolon, alın. Evet, burası da imam odası. Şurası da merdiven altı.
Evet, burası Eğrikum camimiz de. Camimiz de eğriydi. Mustafa hocamla biraz sonra görüşeceğiz. Camimizin her tarafını kaplama yaptık. Üst kat yoktu. Arka bölüm yoktu. Kıymetli hocamız mücadele ederek buradaki eş dostlardan güzel bir şekilde bizler de camimizi yaptık. Evet. Caminin içerisinde görmüş olduğunuz gibi evet, her tarafı çini olmuş.